Arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft parkur map çekeceğim arkadaşlar. Ee, checkpoint diyor için. Şunu, şunu, şunları alalım. Bize yeter arkadaşlar. Ee, de acıkırsak. Neyse arkadaşlar, biz başlayalım. Ee, şimdi o duvar ot borcu belirli olmadan bir harita olurdu. Senin adını belirtebilirsiniz diyor. Hiç yok bir bu kamera bla. Peaceful'da oynayınız. Benim ilk haritam Kekar Peaceful. Yar. Peaceful nerede unuttum ya. Ah. Unuttum arkadaşlar. Peaceful neredeydi ya? Gerçekçi. Ha, zaten Peaceful'daymışız. Evet arkadaşlar, devam edebiliriz. Zaten Peaceful'daymışız. <coughs> Evet, öyle ilk bölüme başlayalım. İlk başlıyor sadece. İyi. Aa, unuttum ya. Görmedim. Evet, şimdi şöyle geçelim. Eğer sert çalışırsanız bu bloğu atlayabilirsiniz. Her türlü. Evet. Oo, özür dilerim. Evet arkadaşlar, geçtik. Checkpoint yapalım. Hava gece. Evet arkadaşlar, checkpointimizi yaptık ve oyunumuza devam edelim. Evet, şöyle şuradan böyle. Evet arkadaşlar, bunu da geçtik. Ne kadar uygun. Biz yemeği niye aldık ya? Şöyle koyalım.
Evet, şimdi devam edelim. Arkadaş buraya kolaylık yapmış. Ee, ama ben yani şey yapmayacağım. Yani geçmeye çalışacağım. Çok kolay. Evet, geçtik. Level beşteyiz. Öyle hemen atlayalım. Ee, evet, geçtik bunu da. Sevgiler buradan şuraya. Evet, bunu da geçtik arkadaşlar. Buradan geç diyor. Evet, uzakta lanet kılıç koymak favori sayısı yedidir. Tamam. Evet, şöyle. Evet, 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 evet. Evet. Evet arkadaşlar, parkurda iyiyim. Hani bir parkur verin. Birkaç güne hani alışırım. Level yedideyiz arkadaşlar. Bu sefer Diamond'lıymış. Arkadaşlar skin de böyle. Şöyle geçelim. Ah be, koşmayı unuttum. Evet, şöyle arkadaşlar hemen geçelim. Bu, bu benim kolay bir map'miş. Hani level sekize geldik arkadaşlar. Herhalde ona kadar var. Ben de çok bilmiyorum. Çünkü ilk videomu sizinle çekiyorum. Hani sizle çektim. Şimdi şu an çekiyorum onu. Buradan oraya. Evet, atladık. Ben bir tane adamdan gördüm bunu. Aa, oynuyordu arkadaşlar. Video çekiyordu. Altına linkini vermişti. Ee, ben de ondan aldım. Evet, çok güzel bir map. Hani şeyden e, hani parkur map arayacaksınız. E, MİNECRAFT parkur map yazın, çıkıyor zaten. Rus parkuru seviyor musunuz? Hiç sevmiyorum. Yani Türk parkurlarını seviyorum arkadaşlar. Evet, şöyle. Evet arkadaşlar. Şunu mu seçelim? Bu mu? Bu mu? Evet arkadaşlar, bulduk. Ve yendiniz, tebrikler. Şimdi tadını çıkartalım. Oho, oh my god. Şimdi T N T. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, T N T, bir tane.
Arkadaşlar ben şimdi e, size özel e, özel bir şey yapacağız. T N T ve çakmak alalım ve şov başlasın. Ve evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Ben Alp. Ee, ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.